Evet, burada yıkılan bir bina var ve maalesef bu binanın altında biraz önce görüştüğüm Hüseyin amca insanlar olduğunu ifade etti. Hatta cenazelerin çıkarıldığını belirttiler. Tabii bu burayı nasıl göstereceğimi bilemiyorum size bu karanlıkta. Gündüz tekrar fırsat bulursam buralara geleceğim ama Hüseyin amcanın biraz önce gösterdiğim evin hemen karşısında bulunuyor. Sağında solunda apartmanlar var, üç dört katlı. Buradaki apartmanın ismine bakarsam belki daha iyi anlaşılmış olur. Tabii tamamı yıkılmamış buranın da. Sadece bir bölümü yıkılmış. Evet. Ümit Apartman. Ümit Apartman e, derin çatlaklar var ama ayakta. Karşısındaki apartman da ayakta. Sağında ve solundaki apartmanlar da tek katlı yapıda, yapılar da ayakta. Sadece bunun hemen karşısında bulunan iki katlı yapının arkasında bir yapı daha var ve her iki katlı yapının bölümleri yıkılmış. Yine Ümit Apartman'ın hemen arkasındaki bina yan yatmış. iki üç katlı çatılı bir yapı. Sabah saat beşe geliyor ve ben olabildiğince insanların ne durumda olduğunu görebilmek, onlara temas edebilmek ve sizlerin de talebi doğrultusunda aslında bu yayını yapıyorum. Çünkü evet, burada Begüm iki apartmanı No altmış dört Cengiz Topel Mahallesi'nde sağlam ayakta. Hemen yanında da bir yapı var ama burası inşaat, yani boş bir yapı, o da ayakta. Bu apartmanın hemen arkasında tekrar ismini Begüm iki apartmanının hemen arkasındaki yapıda çökme var ama tamamen enkaza dönüşmüş değil. Burada ateşin etrafında ısınmaya çalışan yurttaşlar var. Evet, bu binanın da bir kısmı çökmüş ama evet, bu boş bina mıydı burası teyze? Burası boştu. Evet.
Abi sende saat var mı?
Siz saat var. Saat beş.
Saat kaç? He?
Saat beş.
Sa saat beş.
beş, evet.
He, saat beş. He.
Hı hı.
Allah senden razı olsun. Ee, şey, bu bina boştu.
Eh tamam. Boştur.
Aa,
Sizin sizin eviniz neredeydi?
abi abi o da o da zaten zaten bir daha da olursa o da dökülür. Bir şey kalmadı kalmadı.
Evet. Bir şey kalmadı. Sizin eviniz yıkıldı mı?
He.
Çok şu şu pirketlerde he.
Hı hı.
Şu pirketlerde.
Evet.
Onlar biraz döküldü. Biraz böyle böyle diş olmuş.
Aha, yarık oluşmuş.
He. He.
Ders ketiye. Tıp kurmancı zani, tıp kurmancı zani, Kurdi.
He? He ben biliyorum.
Ha. Yani terk ketiye, terk bu yana.
Şu tamam şu şu pirketlerde.
Eri. Eri eri.
Şu pirketlerde onlar biraz dökülmüş.
Hı hı.
İçeride de ben, ben korkum ki içeri gideyim. Aa, ben bir kadınım. Ha, aa, ben burada rezilim kadın. Ha, sen halimi görüyorsun. Ben burada Aa, şurada bir adam var.
Tek başınıza mı yaşıyorsunuz?
O benim he, he, ben, ben, ben diyorum ben korkum bana yardımcı ol.
Ha, eşinizle birlikte.
Allah razı olsun. Şu makinede.
Sizden de. Evet.
He, ben, o.
Arabanın içerisinde, tabii araba da çalışmadığı için arabanın içerisinde şimdi buz gibi ara ara buraya çıkıp buradaki ateşle ısınmaya çalışıyor.
He.
Neyse ki hayattasınız.
He. He.
E, şükür diyelim.
He. Senin adın ne?
E, e, sizden de adım Abdurrahman benim.
Allah senden razı olsun.
Senin adın ne?
Abdurrah. Ne? Abdurrah.
Abdurrahman.
Abdurrahman.
He, Apo diyorlar.
Benki, ben, benki kolay, benki fidan.
Fidan.
He, benimki kolay fidan.
Fidan ne? Soy ismin ne?
Fıstık.
Fidan Fıstık.
He.
Buralısınız, Pazarcıklısınız.
He, buralıyız.
He, çok geçmiş olsun Fidan teyze.
He. He. Abi, abi, abi sen durumları görüyorsun. Adım adım dikkat edeceğim.
Evet, görüyorum.
Ha, makine geliyor, dikkat et.
Heh, tamam, tamam. Kolay gelsin, çok geçmiş olsun.
He, sen de saat kaç Abdurrahman abi?
Bu binada saat saat beş.
Saat bir.
beş, sabaha karşı beş. İki saat sonra güneş doğar inşallah.
Abi kaç saat güneş Abdurrahman abi?
İki, iki saat.
İki saat.
Evet, evet.
Oy ben diyorum Allah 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 bir saat değil. Değil ki yani tez sabah olsun.
Bir saat sonra hava aydınlanmaya başlar.
He.
Bir buçuk iki saat bilemedin güneş doğar inşallah.
Güneş doğar.
Evet.
Daha kaç saat daha sabah var sen onu bana söyle.
İki, iki saat var.
Daha iki saat.
He, iki saat var ama bir saat sonra hava aydınlanmaya başlar.
Bir saat sonra.
He, aydınlanmaya başlar.
Sen iki bak sen sen de sözümü anla sen dedin ben sordum sen dedin güzellikle dedin ki iki saat.
He, güneş. Evet, güneş iki saat.
Ben sordum sen de güzellikle dedin ki abi iki saat daha var.
Evet.
Ben diyorum çünkü bu rezilliği ben ben dayanamıyorum.
Evet abla.
Ben diyorum ki Allah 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 bir de ki bir saat olsun.
Bu, bu aşağıda bazı yerler kurulmuş, cemevinin orada da kalabiliyorlar. Siz gidemediniz mi oraya, haberiniz mi yok?
Ben, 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 ben oraya gitmedim.
Ha, İnşallah bu videoyu gördükten sonra yetkililer size ulaşır. Sizi en azından barınabileceğiniz bir çadıra, bir yere alırlar.
Ah he he he.
Tamam Fidan teyze. Bu binada var mıydı kimse, bu çöken binada?
Abdurrahman abi ha şu he, sen bunu biraz anladın.
Ha. Ha, bunun arkasında.
He sen bunu biraz anladın. Burada, burada kimse yok, burada kimse yok, burada kimse yok.
Evet. Evet.
Bunun sahibi yurt dışında, bunun sahibi yurt dışında.
Evet.
Ha şurada bir iki kat vardı çöküldü. Şurada yedi kat vardı çöküldü. Ha işte, ha işte, ha, ha.
Peki onlarda insan var mı enkazın altında? Kimse var mı?
E işte varlardı orada o gün he bazılar diyor öldü, bazılar diyor çıkarttılar, bazılar diyor kaldı, bazı he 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 he
An, anladım, anladım, anladım. Çok geçmiş olsun. Sabaha az var. Güneş doğacak. İnşallah daha fazla ısınırsın ve daha güzel, daha İyi bir güne uyandırırız hepimizi inşallah.
Abi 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 bu ne beterdir abi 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 git abi bu deprem gitsin arkasına böyle bakmasın fakir fukara bu hallere koydu. Ha, ha, aha sen halimizi görüyorsun Abdurrahman abi.
Görüyorum, görüyorum, gör, görüyorum ablam, görüyorum. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Çok geçmiş olsun. Allah sabır versin size de, bize de, hepimize de.
Abdurrahman abi dikkat et.
Tamam, dikkat edeceğim ben. Siz de dikkat edin.
Sen durumları hepsini anladın, dikkat et.
Anladım, anladım. Siz de dikkat edin. Tamam mı?
He.
Heh.
Makinelere hepsine adım adım dikkat edeceksin. Şey bu da evlere dağılma çok. Sen başını he.
Tamam. Tamam, dikkat edeceğim.
Sen başını işte hep taş değil.
Tamam, ben dikkat ederim ama sen de dikkat et, tamam mı?
He, Allah razı olsun.
Hadi senden de.
He, ben
Evet. Fidan teyzeyle konuştuk gerçekten. Özür diliyorum. İçler acısı. Doğanın karşısında insan bu kadar aciz işte ama gelin görün ki kendisini doğanın efendisi sananlar, öyle telakki edenler bu insanların bu acıları çekmesine neden oluyorlar. Doğaya verdikleri zararla doğanın intikamını da bu insanların üzerine musallat ediyorlar. Buralarda neyse ki enkaza dönüşmüş binalar yok. Hala Cengiz Topel mahallesindeyim. Buralarda doğru düzgün bir tabela da olmadığı için bir şey demiyorum ama burada Alevi Kültür Derneği Cemevi tabelasını görüyorum. Bu tabelanın hemen karşısında bir apartman yıkılmış. Kaç katlı olduğunu anlamaya çalışıyorum. Muhtemelen evet iki katlı, bir bölümü ayakta, bir bölümü de böyle gördüğünüz gibi enkaza dönüşmüş. Umarım kimse yaşamıyordur burada. Buranın karşısındaki apartmanlar sağlam. Herhangi bir problem yok. Cemevi, Alevi Kültür Derneği Cemevi yazan sokağa giriyorum. Ve bu sokakta da bu bina çok zarar görmüş ama ayakta neyse ki. Burada da araçlar, insanlar araçlarını ara ara çalıştırıyorlar. İçini ısıtmaya çalışıyorlar. Buradaki apartmanlar sağlam, ayakta. Ama aralarda yıkılan iki katlı binalar var maalesef.
Yine burada ismi yok ama iki üç katlı bir yapıda ayakta, karşısında boş bir arazi var. İnsanlar bu kurdukları sobalarda, dışarıya çıkarttıkları sobalarda gece boyunca ısınmaya çalışmışlar. Çay kaynatıp içmeye çalışmışlar. Araçların içerisinde şu an çalışır vaziyette araçlar ve ısınmaya çalışıyorlar. Evet. Bu sokaklarda dediğim gibi yıkılan binalar var. Mamoş Mini Market. Mamoş Mini Market'in olduğu bina sapasağlam. Yanındaki bina, arkasındaki bina ayaktalar. Evet, M M yazıyordu üzerinde. Sadece iki harfini görebildim. Burada bir okul var. Bu okulda zarar görmüş ama ayakta yıkılmamış. Bu yapı alt katlarda çökmeler oluşmuş ama yıkılmamış. İnsanlar yaşıyordu tabii ki burada. Sokakların ve caddelerin isimlerini size söylemek isterdim ama gerçekten birçok yerde hiç tabela yok. Bu evde iki katlı çatılı bir ev yıkılmış ama üst kattakilerin kurtulmuş olacağını umuyoruz. Çünkü üst kat, çatı katı özellikle kolonlar devrilmiş ama yaşam alanları çok var. Çok fazla yaşam alanı olduğu için kurtulanların olduğunu düşünüyoruz ama hemen bir altı ve zemin kat için maalesef aynı şeyi söyleyemiyorum. Yanında da yine benzer bir ev var. Merdiven kısmı, merdiven boşluğu kısmı çökmüş. Binanın diğer bölümü ayakta sadece. Evet, burada Alevi Kültür Dernekleri Pazarcık Şubesi bir çadır açmış ve bu çadırda sürekli çay kaynıyor, yiyecekler var, yemekler var. İnsanlar buraya sığınabiliyorlar, bir araya gelebiliyorlar. Yemek pişiyor burada. Evet, kolay gelsin.
Sağ olun. Kimle görüştünüz? Hoş geldiniz.
Ga- gazeteciyim, Mezopotamya Ajansı'ndan ben Diyarbakır'dan gelmiştim. Evet, sağ olun. Evet, burada yemek yapılıyor.
Evet, burada yiyecekler, içecekler bırakılmış. Burada da ateşin etrafında ısınmaya çalışan battaniyelere sarılmış öbek öbek insanlar var. Alevi Kültür Dernekleri Pazarcık Şubesi. Evet, burayı dolaşırken bu mahallenin ismi neydi acaba?
Abi biz yabancıyız, biz yardıma geldik.
Yabancısınız. Heh. Heh. Abi burası Cengiz Topel mi Fatih Mahallesi mi?
Burası Cengiz Topel Mahallesi.
Cengiz Topel Mahallesi. Alevi Derneği burada mı?
Cem, Cem evi burası.
Ce Cemevi burası. Cemevi burası. Ayakta cemevi. Burada hizmet veriyorsunuz. Heh.
Aynen doğrudur.
Evet, insanlara bu, bu en azından bu Cengiz Topel Mahallesi'nde bulunan insanlar burayı,
Tabii tabii her mahallede böyle bölge bölge şey yapmışlar yani.
evet, çok iyi.
Toplanma alanları var.
Kolay gelsin. Evet, buralarda toplanma alanları oluşmuş Cengiz Topel'de ama tabii evlerinin e, başında evlerini terk etmeyenler de var. Evet, burada e, yapılan yardımlar insanlara ulaştırılmak üzere toplanıyor. Görüyorsunuz. Büyük bir yapı aslında. Alevi Kültür Dernekleri Pazarcık Şubesi, eline beline diline sahip ol yazısı eşliğinde burada ayakta duruyor. İki katlı, hemen yanında da üç katlı bir yapı var. Her ikisi de evet zarar görmüş depremden. Çatlaklar oluşmuş hem kolonlarında hem duvarlarında. Ama ayakta. Tabi bina kullanılmıyor. Binanın hemen yanındaki müştemilatta çalışmalar var. İnsanların ihtiyaçlarının giderilmesi için hemen boş alana da bir çadır kurulmuş ve bu çadırda insanların ihtiyaçları giderilmeye çalışılıyor. Burada bu Alevi Dernek Derneği'nin kenarındaki, sağında, solunda, karşısındaki evlerde hasar var ama evler ayakta.